Zeytinyağlı lahana dolmamız için neler kullanacağız? Bir adet orta boy lahanamız. Tabi tencere sadece bir tane lahana diyebiliriz. iki su bardağı kadar pirincimiz, bir adet kuru soğanımız, ondan sonra bir çay bardağı kadar zeytinyağımız, iki yemek kaşığı kadar kuş üzümümüz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, tarçınımız, bir tutam maydanoz veya da dereotu kullanabiliriz. Önceki tenceremize yağımızı ilave edeceğiz. Soğanımızı piyaz şeklinde doğrayıp içine ilave edeceğiz. Onu iyice bir kavuracağız. Kavurduktan sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Pirinçle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Pirincimizi kavururken içine hemen kuş üzümlerimizi, tarçınımızı, tuzumuzu, karabiberimizi ilave edeceğiz. Yeteri kadar suyumuzu ilave edeceğiz. beş dakika bir dinlensin, suyunu çeksin. O dinlenirken biz de kenarda tekrardan biraz maydanoz veya da dereotumuzu doğrayacağız. Onu da içine ilave edeceğiz. Onunla beraber karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra lahanamızı içini boşaltacağız. İçini dolduracağız. İçini doldurduktan sonra E, sığabilecek bir tane tenceremizin içine yerleştireceğiz. Üzerine bolca sıcak suyumuzu dökeceğiz. Sıcak suyumuzu döktükten sonra bir on on beş dakika kaynayacak. Tekrardan alacağız. Ondan sonra bir tane tepsimizin içine ilave edeceğiz ve fırına göndereceğiz. Fırında da programımız boyunca nar gibi kızaracak ve kızardıktan sonra da afiyet edeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.